Aman diyime hoş geldiniz. Herkese merhaba. Aman diyime hoş geldiniz. Aman diyime.
Çekmecede var ya. Baban <laughs> çekmece
Lazım parkın videosu var.
Çekmece meydanda beni kovalıyor.
parkın meydanda ayının içine koymaya çalışıyor. Fırat da kaçıyor ya.
Ha.
O bir tane şey var, taşları var.
Sonra peşimden heykele kadar kovalıyor.
Ya.
Şeyi seyrettim. O markettekini seyrettim.
Yorum yaptın mı?
Hem de büyük televizyonda.
Aa.
He vallahi.
Kaç? 19, 16.
3 sefer seyrettim. Annem de elektrik süpürgesini kapattı seyretti.
Amca sen de izledin mi?
Arkadaş madein Bulgar artık. Bulgar kekiği diyor.
Valla.
Türkiye kekiği demiyor. Ben felekle konuşuyorum, sizden konuşmuyorum değil mi?
Happy Christmas, Harry.
Merry Christmas Ron. Ay mamiler çalışsın.
Hepsini koymayasın.
Mami mami mami. Yani yanlış anlaşılmasın. Ben de bir sürü şey hazırladım.
Evet, hazırım canım.
Canım sen hazırladın.
Çok hazırladım. Baş harfi H. Lazım değil, baş harfi H.
Okan Bey bak bakalım bunu çek.
O zaman 2025'e hangi sözlerle giriyoruz?
Aa, olmuş ya ben.
Biraz daha.
Okan buna inceltelim mi istiyorsan ikiye bölelim.
Mutluluk, <laughs> mutluluk, yaşama sevinci.
Bilmiyorum nasıl yapacağız.
Evet.
Umarım Hatice.
Bas bakalım, bastır bakalım.
Bol mutluluklu, bol paralı bir yıl diliyorum.
Para önemli.
Para önemli.
Evet Sayın Bayım, şimdi sizlere 2025'e hangi sözlerle girmek istediğinizi soruyoruz.
2025 için hiçbir şeyde bulunmuyorum. Talepte bulunmuyorum çünkü gerçekleşmese yalancı olurum.
Ama sen bir talep edeceksin ki bulunmuyorsun.
Yok, bulunmuyorum. Evet. Üzgünüm.
2024'e ne söylemek istersiniz o zaman?
2024 cümleten selam söylüyorum. Çok berbat bir yıldı.
<laughs>
Herkes anlayan anladı. <laughs> Gerisini söylemiyorum.
Ben de biraz kamerada kendime bakayım.
Tamam.
Ya beni böyle çekme, çok geriliyorum.
Duygusal.
Bana bak, dikkatli ol, tamam mı?
Biliyorsun.
Seneye görüşürüz. <laughs> Şaşırtmayı severim artık.
Şu Hatice, şu cam kırılır mı?
Ne?
Şuradaki cam.
Annesinin.
Yok yok, kırılmaz. <laughs> Ben orayı unutmuştum.
Baban da şaşıracak.
İyi akşamlar, iyi seneler.
Hadi yakın sağ olun size de.
Masanın altında 12 tane üzüm yememiz yok mu saat 12'de?
Üzüm bulmuş mu kocan?
Üzüm bulmuş, bayağı da güzel fiyata bulmuş evde. <laughs> Neler söylemek istiyoruz? Buyurun. Güle güle sana.
Güle güle. 2024'e ne diyeyim şimdi anneciğim?
Cadı kumandayı amcaya ver.
Cadı mı? Şunun yarısını da Okan yedi ya.
Aa, yer yokmuş ya. Aa, bir dakika, şimdi ben size şimdi ne ikram edeceğim? Kızılcık şerbeti içmedim demezsin. Yemekte size kızılcık şerbeti ikram edeceğim.
Kızılcık şerbetli.
Kan kustum, kızılcık şerbeti içtim diyeceksiniz.
Evet, öyle bir şey var, bir sözü, atasözü vardır.
<laughs> He.
Ha.
Hadi kapat.
Bir şey söyleyeceğim kıza ya.
Gerçek.
Gizli gizli saklı bir şey konuşamayacak mıyız artık?
Videoyu ben yapacağım. Ben koyup koymayacağım. Ben karar vereceğim. Çok önemli.
Bana al yaptığı şeye bakmak ister misiniz? Yılbaşı hediyesi, hemen bakalım.
Aa, hediye mi?
VP. Kim? Evet.
Oha, bitir. Anne bitirdin mi?
Gülay annemin bana yaptığı yılbaşı hediyesi. Here.
Oo anne.
Çok güzel. Kendisi örmüş.
Şey gördün mü Ayşe, annem de gördü mü?
Yok, o görmedi. Nasıl? Çok güzel. Bir tek düğme yapacağız buraya.
Çok şık.
Ne bu, Hint? Hint filminde miyiz? Her ilmeğinde emek, her ilmeğinde gözyaşı, sevgiyle giyiliyor.
Eyleme, eyleme, eyleme sabit. Anneyi de gör. Ay, anne çok güzel olmuş ya.
Aa, baksana.
Göstersene annene.
Şöyle köftenin hikayesi.
Yere giyemiyoruz ki biz.
Ben ona başlamış oldum anneciğim.
Bunu işte bu ben kadını çok
Milletin kahrını çekeceğine deli ol, millet senin kahrını çeksin.
Götürsün açık hastaneye.
<laughs> Opera yapıyorum onlarda.
Evet. Açık hastaneye götürün. Kaç kilosu? 94. Ya senin de benden geri kalacağın yok.
Mehmet abi.
Ama bizde kemik ağır kalıyor ya. 90 kiloyu bence kemikte yetiyor.
Yaz günü iyi olur zayıflıyoruz da.
Ya ben Pütürge'de mahvoldum ya. Sabah kavurma, öğle kavurma, akşam kavurma.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin babişko.
Hoş bulduk.
İyi seneler.
İyi seneler.
Gel bakın bak, o kadar kaşık aldım.
Gülay huyumu bilmiyorlar ya vallahi.
Bir tane bardak kızım bakarsın horozlar.
Nelerin peşindeler.
Oh, yapma Okan.
Evet, at istediği gibi ne kadar istersen koy.
Baş ağrısı.
Kızım kafası.
Bak bilmiyorum ne içecekler. Olsun yetecek ona.
Ringo ringo şişeler.
Bu fazla içemeyin.
2024'ü neler söylemek istersin?
Güzel geçti. <laughs>
Güzel mi geçti? 2025'ten beklentilerin neler?
Beklentilerim daha, daha güzel geçmesi. <laughs> Silsene o kaydı.
<laughs> Ha, silsene o kaydı diye. Silmeyeceğim tabii ki de. Evet, 2024 yılına veda ederken neler söylemek istersiniz acaba? Biliriz.
Hoşça kal diyebiliriz.
Başka neler diyebiliriz?
İnşallah önümüze güzellikleri de vardı, kötü günleri de vardı.
2024 sizin için nasıl bir yıldı?
İnşallah 2025 bize daha iyi gelecek.
Koşarak uzaklaşıyorum efendim bu yoldan. Benim kardeşim gelmiş. Zuzu kardeşim hoş geldin. Gecikmeli, gecikmeli rötarlı. 24'te son olarak neler söylemek istiyoruz efendim?
Güle güle diyorum. 2025'i merakla bekliyorum, bakalım ne olacak.
2024 size neler kazandırdı? Peki buradan başlayalım. Kim kazandı? 2025'ten beklentimiz neler?
Sağlık.
Sağlıklı olmayı istiyoruz. Klasik cevap.
Klasik CVP. Kime soru sormadık acaba bu gece? Acaba kime soru sormadık? My husband here. <laughs> 2024'e veda ettiğimiz şu saatlerde neler söylemek istiyorsunuz efendim sayın seyircilerimize?
Sen söyledin mi ki? Sağlıkla, huzurla.
Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla.
Rabbim.
<laughs> Ve anlayanlar beğendi.
Neydi o? <laughs> Daha çok.
<laughs> Bana daha çok kaybettirdi.
<laughs>
<laughs>
Yok yok yani Allah'a çok şükür sağlığımız hepimizin sağlığı yerinde, herkesin sağlığı yerinde. Güzel geçti yani o açıdan iyiydi.
Peki 2025'ten neler bekliyorsunuz?
İnşallah daha iyi olacak. Yine en başta sağlık, huzur, mutluluk. Para da olsa iyi olur. <laughs> Önemli olan sağlık.
Paralı bir sene diliyorum sana. My husband here.
Önemli olan sağlık. Sağlık olsun gerisi çözülür.
Çok klasik cevaplar bunlar. Klişe.
Politik. Politik cevap.
Klişe cevaplar. En güzel cevabı babam verdi.
Babam mı verdi? Eyvah, ne dedi?
Neler demedi ki? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Yine kendi kendime eğleniyorum.
Alpay Yıldırım mı? Alpay dedi.
Kime?
Çocuğa.
Baba Alpay değil abi.
Ya siz manyaksınız ya.
Giray Giray.
Üniversitede o anne kız arkadaşım bağırıyor.
Niyet kalbin temiz demek.
Bana
<laughs> Tamam. Bekleyin, ilk ben alayım. Bana bakın.
Tutalım çay, siz de burada öpüşün.
Ama yeşil olması lazımdı.
5 dakika.
Ben öyle biliyorum.
Kırmızı.
Yeşil yazıyor da kırmızı da oluyormuş.
Kırmızı da oluyormuş.
9, 8, 6.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yıllara.
Hadi nice yıllara.
Buradan çekirdeğiyle yedim valla.
<laughs> Hayatımdaki en iyi yılbaşı <laughs> olabilir bu.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım, bakalım deneyeceğiz. Ak koyun kara koyun ortaya çıkacak arkadaşlar.
Şimdi dedim ilk önce bak burada kutlandı.
Evet, dur. Hadi gel.
Dedim oğlumu da kutlayayım dedim. He?
Mutlu yıllara.
Zuzu kardeşim, bol üzüm yediğim bir yıl olsun inşallah. Seneler amca. Gidelim hadi mamimin de. Mamim var burada benim. Mami mami mami. Hep birlikte nice senelere. Evet. Hatice Hanım'ın kokteyllerinden merhaba diyorum. Hadi baba.
Tuz nerede?
Evet, böyle burada bardağı alıyorsunuz böyle.
Orada orada.
Ya babam içemedi.
Çeşit çeşit. Çat.
Bunu mecburen
Çat yapıp içeceksin hadi.
Ya Okan'a baksana sen.
Limon ekşi.
Ne?
Sana da limonun kötüsü gelmiş. İstersen benim... Ay.
Hatice fotoğraf çek, fotoğraf. Birkaç tane. Ya mındar etti ya.
Ya babam bundan ettim. Bari limonu içine atmasaydık ya. Ver babana onu da.
Yok.
Ha.
Ver ver.
Tehlike. Çanları çalıyor.
Ver oğlum ver. Ya bu şişe bitmiş. <laughs>
Bunu seni yayınlarız.
Çat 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 çat.
Ama yanlış yaptım limonu.
112'yi arasana. 112. Vay. Yanıyor.
Nerede sen de geç bu tarafa baba. Ama şimdi sen ona oturursan o kırılır.
5 gün çekmesi rahat.
Vallahi kırılırsa alırım parasını.
Rahat dersin otur.
<laughs> Bir tane şöyle alayım.
Okan sen çıkmayacak mı oğlum? Sen de gel.
İlk önce böyle bir çekelim. Baba o el yesin.
Tamam git.
<laughs>
Hadi doğal bir poz verin.
İndir indir o elini. İndir o elini. <laughs> Tamam hadi gel şimdi bir de biz geçelim.
Tamam.
Baba yanına geldi mi?
Gel gel gel.
Görünecek değil mi? Okan.
Ben nasıl oturacağım?
Ha?
Pardon. Allah!
Yavaş ezmeyesin bizi.
Ay ne kadar güldü böyle.
İnşallah çekmiştir Hatice.
Ne bileyim artık çekti ya da çekmedi bilmiyorum.
Çek, bol bol çek. Bir daha bu herkesi böyle top.